Arkadaşlar merhaba. İngilizce metinler okuma ve çeviri serimizi devam ettiriyoruz. Ve bugün birlikte First Aid, İlk Yardım isimli okuma parçasını birlikte okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Öncelikle kelimelere kısa bir değineceğim. Ee, bu kısmı takip etmek istemeyen arkadaşlar videoyu ilerletsinler ve direkt çeviri kısmından başlasınlar. Treatment, treatment müdahale demek arkadaşlar. Müdahale. As soon as possible, as as denklik kalıbıydı İngilizce'de. Arasına gelen sıfat açısından denklik bildiriyordu. Soon çabuk demek, as soon as possible mümkün olduğu kadar çabuk. Section bölüm demek, bölüm, section. First aid kit ilk yardım kiti, kutusu yani çantası. Consist of, consist of içermek demek arkadaşlar. Yani bir şeyden müteşekkil olmak, ondan oluşmak, onu içermek. Handle e, muamele etmek, muamele etmek, müdahale etmek. Emergency, acil durum demek, emergency. Injury, injury yaralanma ya da sakatlık anlamına gelen bir kelime İngilizce'de. Following aşağıdakiler ya da müteakip, takip eden, arkadan gelen sayılacak olan şeyler anlamında. Manual, e, kullanım kılavuzu arkadaşlar. Manual, kullanım kılavuzu. Booklet, booklet de kitapçık demek. Booklet. Tweezer, tweezer cımbız arkadaşlar. Tweezers aynı makasta olduğu gibi İngilizce'de iki parçalı, iki parçadan oluşan giyim eşyaları ya da aletler çoğul kullanılıyor. Tweezers da bu bağlamda sonuna e, S takısı alıyor. Cooperate, cooperate işbirliği yapmak. Cooperate. Send for, send her ne kadar göndermek olsa da arkadaşlar send for çağırmak anlamına gelen bir yapı. Yani siz birini gönderiyorsunuz yardım için. O anlamda çağırmak için kullanılan bir yapı. Victim, kurban, yani acil bir duruma maruz kalmış insan. Ee, deal with var, ele almak, uğraşmak, müdahale etmek anlamlarında. Deal with. Burn, yanık. Pain, ağrı, acı. Swelling, şişme arkadaşlar. Yani vücutta herhangi bir yerin şişmesi. Depend on, bağlı olmak demek. Depend on. Layer, katman demek arkadaşlar. Layer. Nerve cells, nerve cells sinir hücreleri, cell hücre, nerve cells sinir hücreleri. Effect, effect arkadaşlar İngilizce'de effect kelimesi, iki farklı effect kelimesi var. Biri E ile yazılıyor, bir tanesi A ile yazılıyor. Effect kelimesini A ile yazdığımız zaman effect şeklinde burada bu etkilemek olumsuz bir etkilemek anlamına geliyor daha ziyade. Yani bir nötr etkilemek var. Effect E ile yazılan, bir de arkadaşlar A ile yazılan olumsuz etki anlamına gelen kelime var. Thoroughly, thoroughly derinlemesine anlamında e, anlamına gelen bir kelime. E, fiilleri tanımlamak için kullanılıyor. Sonunda L Y var. Sıfatların sonuna L Y eklediğimiz zaman zarf olarak kullanılıyorlar.
Dry, kurulamak, kurulamak. Infected, enfekte olmuş. Fever, fever ateş demek. Hani şu yüksek ateş anlamındaki ateş. Nosebleeds, burun kanamaları, burun kanamaları. Exposure, exposure, exposure maruz kalma. Yani aşırı sıcağa maruz kalma, ısıya maruz kalma gibi etkilenme durumu yani. Altitude, enlem demek. Altitude, enlemler. Throat, boğaz arkadaşlar. İnsan vücudundaki boğaz. Throat. Vessels, vessel kan damarı demek. Vessels kan damarları. Substance, substance madde demek. Fatal, fatal ölümcül demek arkadaşlar. Blurred, blurred bulanık demek. Blurred vision, bulanık görme. Eventual paralysis, paralysis felç demek ve nihai felç. Eventual nihai demek. Sonunda bir felçten bahsediliyor. Şimdi birlikte metnimizi, okuma metnimizi okuyalım ve çevirelim arkadaşlar. First aid ilk yardım. First aid is the basic medical treatment. Temel tıbbi müdahaledir ilk yardım. Which is, şimdi tanımlıyor onu ki bu is given pasif yapı verilir to someone birisine, yani bu müdahale yapılır. As soon as possible mümkün olduğu kadar çabuk. After they have been hurt. Burası present perfect pasif. Onlar yaralandıktan sonra they have been hurt in an accident bir kazada or suddenly become ill ya da aniden hastalandıklarında. Yani bir insana yaralandığında ya da aniden hastalandığında yapılan yardıma ilk yardım diyoruz. In the following section, aşağıdaki bölümde you will learn, siz öğreneceksiniz diyor. Learn about, hakkında öğreneceksiniz. What your first aid kit, sizin ilk yardım çantanız should consist of. Nelerden oluşmalı, neleri içermeli? How to handle, nasıl müdahale etmeli an emergency situation, aciliyet durumuna, acil bir duruma, emergency situation, and how to deal with ve nasıl gene müdahale edilmeli ya da ele alınmalı different types of injuries, farklı türde yaralanmalara nasıl müdahale edilmeli. What your first aid kit should consist of. İlk yardım çantanız neleri içermeli? It is a good idea, iyi bir fikirdir. To have a first aid kit, bir ilk yardım çantasına sahip olmak in your house, evinizde. And ve another ve bir diğerine de in your car, arabanızda. Yani bir tane evinizde olsun, bir tane de arabanızda. Your first aid kit, ilk yardım çantanız must consist of, içermeli ya da şunlardan oluşmalı. The following, Aşağıdakilerden oluşmalı ya da takip eden unsurlardan oluşmalı. A First Aid manual, bir ilk yardım rehberi. Şimdi açıklamasını yapıyor iki tire içerisinde. This is a booklet, bu bir kitapçıktır. Which, ki bu kitapçık, clearly explains, açıkça açıklar. How to handle, nasıl müdahale edilmesi gerektiğini, basic problems, temel problemlere. Bandages, bandajlar, basic drugs, temel ilaçlar, such as, örneklendirme yapan bir e, e, ifade, aspirin gibi, and antiseptics, antiseptics ve antiseptikler gibi, and basic first aid tools ve temel ilk yardım aletleri, like tweezers, cımbız gibi. Şimdi de cımbızı açıklayan iki tire arasında bir ifade geliyor. A tool, bir alet, for picking up, almak için, çekip almak için, small objects, küçük objeleri, and a small mirror, ve bir de küçük ayna diyor. How to handle an emergency situation? Nasıl müdahale edilmeli acil bir duruma? The first thing to do, yapılacak olan ilk şey diyor, in an emergency situation, bir acil durumda, is to keep calm. Keep calm, sakin kalmaktır. Soğukkanlılığınızı muhafaza etmektir. In this way, bu şekilde, you will help the victim, siz diyor yardım edersiniz kurbanın, to keep calm, sakin kalmasına, and cooperate, ve sizinle işbirliği yapmasına. Yani siz sakin olun ki yaralanan e, yaralı da sizinle işbirliği yapsın. O da sakin kalsın, size yardımcı olsun. Secondly, ikinci olarak, plan quickly, çabucak planlayın. What you need to do, ne yapmanız gerektiğini. Thirdly, üçüncü olarak, send for professional help, profesyonel yardım çağırın. Also, aynı zamanda, know your local emergency telephone numbers, bilin diyor. İngilizce'de arkadaşlar fiille başlayan cümle yapısal olarak daima emir cümlesidir. Bilin your local emergency telephone numbers, yerel telefon numaralarınızı bilin. E, acil durum telefon numaralarınızı bilin. Finally, son olarak da let the victim know that, let know bildirmek demek arkadaşlar. Let the victim know that, yani kurbanı bilgilendirin. Yaralıyı bilgilendirin. Help is on the way, yardım geliyor diye yardımın yolda olduğunu söyleyin. And try to make him as comfortable as possible. Ve çabalayın onu yapmaya. Şimdi bu make arkadaşlar arkadan gelen sıfatla birlikte causative, yani ettirgen yapı oluşturur. Yani rahatlatın. Make him comfortable. Onu rahatlatın. As as olduğu zaman da arkadan gelen sıfat önemli olacak. Mümkün olduğu kadar rahatlatın onu. As comfortable as possible.
Type of injuries, şimdi de yaralanma çeşitlerini ele alacağız. There are various types of injuries. Çok çeşitli, various yaralanma çeşitleri vardır. Yani çok farklılıklar gösterir anlamda various. The most common ones, en yaygın olanlar, tekrar injury dememek için yerine one'ı zamir olarak oturtuyoruz arkadaşlar. Aynı kelimeyi tekrar etmemek için. Injuries çoğul olduğu için buradaki one da çoğul. The most common ones, en yaygın olanları are burns, yanıklardır. Cuts, kesiklerdir. Nosebleeds, burun kanamaları and food poisoning ve besin zehirlenmesidir. Each injury, her bir yaralanma ya da rahatsızlanma requires, gerektirir, a different treatment, farklı bir e, müdahale gerektirir. Now you will learn, şimdi öğreneceksiniz diyor, about these tip, e, different injuries, bu farklı yaralanmaları and how they should be dealt with. Burası pasif, should'dan sonra be ve fiilin üçüncü hali. Modal'lardan sonra pasifi böyle yapıyoruz. Yalın bir B, be ve ardından fiili üçüncü halde getiriyoruz. Nasıl müdahale edilmeleri gerektiğini. Burns, yanıklar. The characteristics of a burn, bir yanığın karakteristikleri yani özellikleri şunlardır. Are redness, yani belirtileri şunlardır anlamında. Ee, kırmızılaşma, kırmızılaşma, kızarma yani. Pain, acı and swelling ve şişme. Burns can be categorized, yanıklar kategorize edilebilir. As first, şu şekilde as olarak first, second and third degree burns, birinci, ikinci ve üçüncü derece yanıklar olarak depending on, bağlı olarak which layer of the skin, derinin hangi katmanı has been damaged, hasar gördüğüne göre. Derinin hangi katmanının hasar gördüğüne göre birinci, ikinci ve üçüncü tip yanıklar var diyoruz. Third degree burns, üçüncü derece yanıklar are less painful, less daha az ağrılıdır, acılıdır than first and second, birinci ve ikinci derece yanıklardan degree burns, because çünkü the nerve cells, sinir hücreleri in the affected area, etkilenen bölgede are actually destroyed, genellikle yok olur. But the damage is greater, ama hasar daha büyüktür. Ee, tekrar bakıyorum oraya. Because the nerve cells in the affected area are actually destroyed. Çünkü sinir hücreleri diyor etkilenen bölgede e, aslında yok olmuştur. But the damage is greater. E, ama hasar daha büyüktür. Evet. In order to treat a burn, bir yanığa müdahale etmek için the affected area, etkilenen bölge should be washed, yıkanmalıdır. Gene modal'ın pasifi should be washed, yıkanması gerekir. Thoroughly, derinlemesine yıkanması gerekir. In cold water, yani iyice yani iyice yıkanması gerekir soğuk suyla. Then sonra it should be dried, kurulanmalıdır. And covered ve örtülmelidir. Covered, kaplanmalı, örtülmeli. With a sterile bandage, e, steril yani temiz bir bandajla.
Cuts, kesikler. The characteristics of cuts are e, kesiklerin belirtileri, yani özellikleri, belirtileri are redness, kızarma, swelling, şişme and pain ve acıdır. If the cut is infected, eğer kesik enfekte olursa it may cause fever, ateşe neden olabilir. Cause sebep olmak. In order to, in order to avoid a possible infection. In order to için demek arkadaşlar, hepsi birden. Avoid de kaçınmak. A possible infection, muhtemel bir enfeksiyondan kaçın, kaçınmak için the cut should be cleaned, kesiğin should be cleaned, temizlenmesi gerekir. Very well, çok iyi temizlenmesi gerekir. After that, ondan sonra pressure should be applied, apply uygulamak. Basınç arkadaşlar, pressure should be applied, basınç uygulanması gerekir to the cut, kesiye, to stop bleeding, kanamayı durdurmak için. Nosebleeds, burun kanamaları. There are various causes of nosebleeds. Bunun da çok farklı türleri, nedenleri var arkadaşlar, causes. Some of them, bazıları are nose injuries, burun yaralanmaları, high blood pressure, yüksek e, kan basıncı and exposure to high altitudes ve yüksek enlemlere maruz kalma. If a person gets a nosebleed, eğer bir insanın burnu kanarsa, get o anlamda, gets a nosebleed, yani burun kanamasına maruz kalırsa, the first thing, ilk şey, he should do, yapması gereken, is to sit down, oturmaktır. Then sonra he should lean, yaslanmalı, e, eğilmeli. Yaslanmak anlamına da gelir, lean eğilmek anlamına da gelir. Slightly forward, hafifçe öne eğilmeli. To prevent blood, engel olmak için kanın from running into his throat, boğazına akmasına engel olmak için. Yani geri kanamaya engel olmak için. Finally, son olarak he should place a cold wet cloth, onun yerleştirmek, koyması gerekir. A cold, soğuk, ıslak bir bezi on his nose, burnuna. So as to, so as to için anlamına geliyor arkadaşlar. Make the blood vessels, kan damarlarını in his nose, burnundaki narrower, ne demiştik make'e? Ettirgen anlam oluşturur. Yani burundaki kan damarlarını narrower, narrow dar, narrower daha dar, daha ince daraltmak için. Yani bu neye yardımcı olacak? Kanamanın durmasına yardımcı olacak. Food poisoning, besin zehirlenmeleri. The most common causes, en yaygın nedenleri of food poisoning, besin zehirlenmelerinin are unwashed, yıkanmamış or improperly handled ya da uygun olmayan biçimde e, müdahale edilmiş yiyeceklerdir. E, işlem görmüş diyelim biz ona. Uygun olmayan tarzda işlenmiş yiyeceklerdir. And contaminated water ve zehirlenmiş, kontamine olmuş sudur.
The best way to deal with food poisoning, en iyi yolu, the best way to deal with food poisoning, besin zehirlenmesine müdahale etmenin, is to give the victim, buna maruz kalana, kurbana, zehirlenene, lots of liquid, bol miktarda su vermektir. So that olabilsin diye demekti. He could get rid of the toxic substance. Get rid of, kurtulmak demek arkadaşlar. Get rid of toxic, yani zehirleyici maddeden, toksik maddeden kurtulabilsin. Bu atmak anlamında, in his system, sisteminden atabilmesin diye ona bolca su veriyoruz. However, bununla birlikte there is a fatal kind of food poisoning. E, there is vardır, a fatal kind of, ölümcül bir türü vardır. Food poisoning, besin zehirlenmesinin, which is caused, ki buna sebep olunur, by a certain kind of toxin, belirli toksin türleri tarafından, türü tarafından. This toxin, bu toksin is most often used, en çok uh, used değil pardon, found, bulunur in home canned foods. Şimdi can teneke kutudur arkadaşlar. Yani bu fiil olarak kullanıldığında teneke kutuya koymak, konserve yapmak demektir. Burada home canned foods'da evde konserve yapılan yiyeceklerde bulunur. E, bu tür diyor. The symptoms of this type, uh, type of poisoning, semptomları bu tür zehirlenmenin are blurred vision, bulanık görmedir. Muscle weakness, kas güçsüzlüğüdür. And eventual paralysis, paralysis, e, paralysis sonunda da arkadaşlar felçtir diyor. These symptoms, bu semptomlar require, gerektirir, immediate medical attention, derhal ya da e, bir an önce yani derhal tıbbi attention, müdahaleyi, bakımı gerektirir. According to, göre demek, recent statistics, e, son istatistiklere göre, recent son yeni, knowing how to do first aid, bilmek nasıl ilk yardım yapılacağını, increases the chance, arttırır, increases the chance of the victim, kurbanın şansını arttırır, to survive, hayatta kalma şansını. A proper first aid, düzgün, uygun bir ilk yardım, may save a life, bir hayatı kurtarabilir, yüzde elli elli ihtimal may, which would otherwise be wasted. Aksi takdirde diyor, aksi takdirde e, yani israf edilecek, kaybedilecek bir hayatı kurtarır, düzgün bir ilk yardım kurtarabilir diyor. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.